Az önce bir video izledim YouTube'da. Amerika'da yaşayan bir ressamın, çok sevdiğim bir kadın bu arada. Yani çok çalışkan, <laughs> çok resim yapıyor. Hani tarzımız çok uymasa da çok çok şey öğrendiğim bir YouTuber. Ve kadın bir video yapmıştı. Bu videoda <clears throat> da resim yolculuğunu, resimdeki gelişimini anlatıyordu. Ona ilham veren şeyleri ve bazı şeyleri neden yapmaya başladığını falan anlatıyordu. Ben de böyle bir şey yapabilirim diye düşündüm. Ve buradayım yani çok açıkçası bu videonun sonu nereye gidecek çok bilmiyorum. Çok böyle bir akış yok kafamda. Tamamen bir sohbet olacak. Bu video zaten vlogdan ayrı bir video olarak gelir. Şimdi öncelikle planım şöyle, yani tek <laughs> planladığım şey, ekranda ben konuşurken aralarda bazı fotoğraflar veya videolar ekliyor olabilirim. Bir şeyler anlatmak için öyle şeyler yapabilirim. Hani daha net gözükmesi için. Nereden başlayabilirim bilmiyorum açıkçası. Hani birçok sanatçının, ressamın hayatında işte böyle hep şeydir. Küçükken resme yeteneği vardır, işte sürekli resim yapıyordur ve sonra keşfedilmiştir falan filan. Açıkçası benim çok öyle bir hikayem yok. Yani hani evet ben de küçükken resim yapıyordum, resme ilgim vardı gençliğimde de ama böyle aşırı aa bu kız yetenekli hadi şimdi bunu işte şey yapan öyle bir şey yoktu. Ama resim hep hayatımın bir yerinde benim için vardı. Ve sonrasında üniversite zamanı geldiğinde bir bölüm seçmem gerekiyordu ve ben şöyle, ben yurt dışında doğdum, büyüdüm ve orada teknik çizim alanında eğitim almıştım. Türkiye'de, üniversite Türkiye'de okuyacaktım ve resimle alakalı bir şey olabilir diye düşünüyordum ve resim öğretmenliği bölümüne yazdım. Öğretmenlik bu işin neresinde? Çok bir yerine değil. Hani resim var işin içinde. Hani ne kadar şey olabilir ki? Öğretmenlik de güzeldir diye düşünerek açıkçası resim öğretmenliği yazmıştım. Ama şunu söylemeliyim ki ben öncesinde bir kursa vesaire gitmedim ya da Güzel Sanatlar Lisesi'nde falan okumadım. Herhangi bir güzel sanatlarla alakalı bir kursa da gitmedim. Öyle pat diye sınava hazırlandım ve sınava girdim. Ama burada çok şeyden bahsetmek istemiyorum. Hani hangi okullarda okudum, şudur budur. Daha çok ilham kısmındayım ben bu videoda.
Öncelikle benim şu anda düşündüğümde çok böyle gerçekten garip gelen ama aslında güzel de gelen bir şey var. Bu da ilk üniversiteye geldiğimde resim yapan hani hocalarımın tablolarına baktığımda hep şey diyordum, düşünüyordum. İşte bunlar da hep aynı resimleri yapıyorlar, hepsi birbirinin aynısı falan, hani bu mu yani gibi böyle saçma fikirlere kapılmıştım. Çünkü sanırım ben resmi böyle her tablo birbirinden farklı olacak, işte her tabloda sanatçı işte ne bileyim sanki atom parçalıyormuşçasına farklı bir şey deneyecek falan düşünüyordum herhalde ki. Bu bana şey geliyordu böyle hani hep aynı şeyleri resmediyor falan, hep aynı konu gibi. Ama zamanla öğrendim ki aslında zaten önemli olan şey buymuş. Mesela ilk yıllarımda, birinci, ikinci sınıfta hep şeydi, hocalarım da bunu bana hep söylerdi. Elim çok ne derler tutuktu. Yani böyle rahatça çizgi atamıyordum, tarama yapamıyordum. Hep böyle bir korkaktı kalemim. Hata yapmaktan çok korkuyordum. Sonra şöyle bir şey oldu. Ben kurşun kaleminden mürekkepli herhangi bir, yani silgiyle silinemeyecek kalemlerle hızlı hızlı eskiz yapmaya başlamıştım ve bu benim çizim hayatımda gerçekten acayip bir level atlattı bana. Hani yetenek konusunda demiyorum ama özgüven konusunda, yani resimdeki özgüven konusunda. Yani oran orantıdır, resimdeki işte hani bunlarda aşırı aşırı iyi değilim. Çünkü dediğim gibi benim öncesi yok. Hani önceden aldığım bir güzel sanatlar kursu yok. Güzel Sanatlar Lisesi'nden falan çıkma değilim. Hani o tarz kurallar yönünden çok konuşmayacağım. Ama bakış açısı yönünden gerçekten farklı malzeme kullanmak bir anda bende böyle bir özgüven yarattı. Hani daha rahat, elimi daha rahat kullanabilmeye başladım. Ve zamanla şeyi de öğrenmeye başladım. Resim aslında hani önceden hep şeydir ya, iyi resim yapanlar her zaman işte yaptığı şeyi en iyi benzeten, atıyorum bir portre yapıyor. Onu o gerçeğine en iyi benzeten kişi işte en yetenekli odur falan gibi. Hani ya da manzaraya baktığında işte aynı fotoğraf gibi yapmış. Hani <clears throat> iyi resim yapmanın bu olduğunu zannediyordum. Ama sonra öğrendim ki zamanla okuyarak, araştırarak birçok özellikle ressamların kendi hayatları ve kendi serüvenlerine bakarak gördüm ki aslında bu değil doğru olan. Bu sadece öğrenmek için, yani resim yapmayı öğrenmek için gerekli bir aşama. Bu bir aşama. Ama iyi bir ressam olmak için, iyi bir sanatçı olmak için bu olması gereken sonuç değil.
Çünkü mesela Van Gogh mesela kendini geliştirmek için birçok ressamın resimlerini aynı şekilde kopya yapmaya çalıştı. Aynı şekilde çizmeye çalıştı. Bakarak, inceleyerek, tekrar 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 tekrar. Ve bunları yapa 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 belli bir yerden sonra artık kendini buldu. Kendi tarzını buldu. Kendi konularına odaklanmaya başladı. Ve bu bende de böyle bir etki yaptı. Hani şey oldum böyle, evet resim gerçekten bir şeyin, bir objenin ya da herhangi bir manzaranın veya bir insanın, bir portrenin, ne bileyim herhangi bir hayvan çizimi, kuş, böcek, ev, ağaç, her şey olabilir. Olduğu gibi gerçeklikle resmedilmesi değil, bana hissettirdikleri, bende uyandırdıkları, benim aklımda kaldığı şekliyle benim onu kağıda ya da herhangi tuvale vesaire tekrar yansıtmam aslında doğru olan. Bu aşamadan sonra gerçekten her şeye farklı bakmaya başladım. Yani artık bir ağaca baktığımda <laughs> ağacı değil ama o ağacın bana düşündürdüklerine odaklanmaya başladım. Özellikle hani artık mezuniyetimden sonra, mesela mezuniyetime kadar da hep böyle bir arayış içerisindeydim. Her şeyi denedim. Yani soyut, gerçekçi, manzara, portreler, portreleri bir daha soyut şekilde, daha böyle renkli, daha renksiz. İşte şurada renk mi kullanmalıyım acaba daha... Ben mesela hep böyle az renk kullanma <laughs> taraftarıydım ama arkadaşlarım hep bana işte çok az renk kullanıyorsun, şu renk kullan, bu renk kullan. Hani her şeyi denedim, denedim, denedim. Ama her zaman böyle bir kopukluk vardı. Çünkü hala öğrenme aşamasındaydım. Sonra mezun oldum ve yüksek lisansa başladım ve yüksek lisansta tekrar tablolar falan yapıyorduk. Ve yüksek lisansta karşılaştığım en büyük korkum şuydu. Çok büyük boyutta çalışıyorduk. Yani ben hiç o kadar büyük boyutta çalışmamıştım. Ve bir anda o kadar büyük bir beyaz bir bez parçasını doldurmak acayip böyle korkulu rüyam oldu yani. Ve o dönemde böyle öncelikle eskizler yapıyorduk. İşte kağıda eskizler yapıyorduk, kompozisyon çalışmaları yapıyorduk. Birazcık daha resim yapmanın matematiğini öğrendik kompozisyon yönünden. Ama ben o aralar hala bir şey aşamasına, bir hikaye, yani bir şey, hani şu değil yani ben kuşları resmedeceğim, ben işte manzara resmi yapacağım, ben ağaç ressamı olacağım, ben şu ressam olacağım değil. Ben bir hikaye bulmam gerekiyor. Yani bir duygunun peşinden gitmem gerekiyor. Çünkü bu sefer ne oluyor? Mesela iyi bir fikir buldum. İşte ben şu kuşun resmini yapacağım. Tamam. O resmi yapıyorum ve tamam bitti. Sonraki resimde ne olacak? Sonrası ne olacak? Sonrası ne olacak? İşte bu aşamada aslında benim hocalarımın ne yaptıklarını, aslında doğru olanın ne olduğunu fark ettim. Aslında olay şu.
İnsanlar herhangi bir yerde bir resim gördüklerinde bunu şu kişi yaptı diyebilmesi gerekiyor. Yani her resmin aslında birbiriyle birazcık bağlantılı olması, birbirine benziyormuş gibi olması aslında o sanatçının karakterini, resimdeki karakterini, özgünlüğünü, ne kadar iyi yansıttığının bir göstergesi. Mesela bu ben daha acemiyken bana çok saçma gelirken zamanla geliştikçe bir anda ne kadar hani bana çok mantıklı geldi. Evet dedim, hani şu resmi şu hoca yaptı, şu resmi hiç adını görmeden artık bunu anlayabiliyordum. Çünkü artık hepsinin bir tarzı vardı ve özgünlüğü ortadaydı. Ondan sonra işte bu şeyin peşine düşmeye başladım. Hani bu duygu, bir duygu bulmam gerekiyor. Bir şeyin doğrudan onun resmini değil, bana hissettirdiklerinin peşinden gitmem gerekiyor vesaire vesaire. Yüksek lisansta eskizler yapmaya başladım. Onlar da burada yanımda. Şöyle eskizler yaptım. Benim yüksek lisansta ve onun öncesinde genelde hep böyle kadın portreleri çalışıyordum. Yazı ilgimi çekmişti ve bunlar hepsini birazdan anlatacağım nereden ilhamla geldiğini. Kızlar öncelikle böyle soyut şekilde, daha böyle renkli, lekesel, duygularını hani daha böyle mimikleri vesaire, bu çok hoşuma gitmişti. Ve bu şekilde birkaç tane eskiz yaptım. Böyle. Burada da yine kızlar var, yazılar var. Buraya gelmeden. Burada tamam, bunları hocama gösterdim ve hocam dedi ki tamam iyi güzel hoş kompozisyon olarak ama dedi bunun devamı gelmesi gerekiyor. Şimdi bu küçük bir defter, yani küçük değil ama hani bir defter, bu büyük boyutta hani büyük bir tuvale yansıttığın zaman bu bir yerden sonra yetersiz kalacak. Yani buna bir şey eklemen gerekiyor. Bunun devamı gelmesi gerekiyor. Tam 3-4 tane yaptın kız portresi, sonrası ne olacak? Buna bir şey eklemen gerekiyor dedi. Ve o zamanlar işte bu yazı olayı benim çok ilgimi çekiyordu. Bu yazı olayı da bende nasıl ortaya çıktı? Yazı, yani resimlere yazı ekleme fikri. Ben yabancı bir, Hollandalı bir ressam olarak sanırım yaptığı bir program vardı ve bu programda sanatçıların izinden gidiyordu. Ve ilk programında da Picasso'nun izinden gidiyordu. Ve Picasso'nun <clears throat> izinden giderken Picasso'nun özellikle Guernica eserinde ve onun dışında bazı eserlerinde yazı vardı. Ama aslında yazı yoktu. Picasso'nun orada hani bu programın sunucusu bir şey söylemişti. Hani Picasso dedi, hani şöyle düşündü. Mesela bir gazete var orada ya da bir mektup var. Ben amacım orada gerçekten bir mektup yazmak değil. İzleyiciye, yani resme bakan kişiye orada bir yazı yazıyormuş gibi, bir mektup varmış gibi, bir gazete parçası, bir yazı yazıyormuş gibi bir his vermem gerekiyor. Ve o yüzden Picasso böyle küçük küçük böyle çaprazlı çaprazlı çizgiler çizmiş o tablonun üzerinde. Ve o fikir bana o kadar mantıklı geldi ki, çünkü ben öncesinde böyle ince fırçayla gerçekten yazı yazmaya çalışıyordum falan böyle. Sonra dedim ki evet, önemli olan benim orada gerçekten bir şey yazıyor olmam değil, bir leke olarak, resimde leke bir harekettir. Hani böyle resme doku katmak gibi. Ve dedim ki evet, bir leke olarak ben yazıyı kullanabilirim. Yani orada gerçekten bir şey yazması gerekmiyor. Sadece bu resme bakan kişinin burada bir şey yazdığını, bu bir mektup olabilir, bir not defteri olabilir, bir gazete parçası olabilir. O hissiyatı vermesi önemli. Ve bu bende evet ya, resimlerde illa her şeyin doğrusunu yapmama gerek yok. O hissiyatı versin yeter. Bakan kişiye bunu hissettirsin yeter diye düşündüm. Ve yazı aslında böyle ortaya çıktı. Sonrasında işte hocayla konuştuktan sonra hoca dedi ki işte sen buna bir şey eklemen gerekiyor. Ve ben o aralar böyle arkadaşlarımla birlikte böyle eski yapılar, işte Selçuklu kapıları, kemerleri vesaire, kapı tokmakları, süslemeleri vesaire, bunların üzerine zaten hep böyle bakıyorduk, işte resimler falan önümüze düşüyordu. Ve ben böyle bir kapı kolu, kapı tokmağı vesaire, acaba bunların üzerine bunlardan bir şey mi eklesem? Hani bu resme bir şey, bir obje, bir şey eklemem gerekiyor dedim. Ve böyle kapı kolu, kapı tokmakları eklemeye başladım. Burada. Şurada. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde kapı tokmak ekledim ve evet bu fikir tuttu, oldu. Sonra bunları gerçekte büyük tuvallere yapmaya başladım. O tuvalleri yapmaya başladığımda aslında gerçekten hocanın ne demek istediğini ve bunun büyük boyutta yeterli olmayacağını hissetmeye başladım. Yani o resimlerin hiçbirisi benim hiç, yani bilmiyorum, yaptığım en kötü resimler bile olabilir. Yani hiç hoşuma gitmedi, hiç içime sinmedi. Evet, onları ben bir şekilde teslim ettim. Ama çok da şey öğrendim onlardan. Çünkü evet, sadece bir kapı kolu eklemek olayı kurtarmayacaktı. Benim birazcık daha bu kapı fikrine odaklanmam gerekiyordu. Fikir olarak bir kapı, bir geçit, hani bu şeylerin üzerine gitmem gerekiyordu. Ve sonra O dönemlerde işte benim şey de çok ilgimi çekmeye başlamıştı. Böyle dokular, işte taşların üzerindeki dokular, işte kayalıkların üzerindeki dokular, deniz altındaki bazı dokular vesaire. Ben bu dokuları falan araştırırken işte böyle kayalıklar, köprüler falan böyle şeyler görmeye başladım. Ve sonra dedim ki acaba ben bu kapı olayını geçite mi çevirsem? Hani geçit gibi yapıp işte bu köprü, geçit, hani doğrudan kapının kendisi değil ya da kapının kolu değil de bakış açısıyla bir kapı geçit olduğu hissiyatının üzerine mi gitsem falan diye düşünürken bununla ilgili eskizler yapmaya başladım burada. Böyle. Ve bununla birlikte bu devam etti. Şurada bir dakika. İşte şöyle birkaç böyle manzaralar, işte Pinterest'te falan araştırdığım veya antik böyle kentlerin girişleri vesaire, böyle taşlar vesaire, bayağı böyle taşlar, kayalıklar, bunların üzerine gittim. Sonra hala oturmayan bir şey vardı. Yani büyük boyutta resme baktığında bir eksiklik hissediyordum. Ve bu eksikliğin aslında hikayeyi tamamlayan bir eksiklik. Yani bir evet taşları ekledim, portrelerden birazcık sıkıldım. Hadi portreleri de yavaş yavaş bıraktım. Ama bir hikayede bir eksiklik var diye düşünürken yine başka bir hocamızın bize önceden söylediği bir şey geldi aklıma. Hocamız şey demişti. Resme bakan kişi resmin bir yerinde dinlenmesi gerekiyor. Yani resmin her yerinde hareket olmaması gerekiyor. Bu da kompozisyonla alakalı bir şey. Ve sonra çok tesadüfi bir şekilde, hani ben Van Gogh'un birçok resmini vesaire biliyorum ama Instagram'da sanırım Van Gogh'un herhangi bir sayfalarından bir tanesinde Van Gogh'un yatak oda, yani vefat ettiği yatak odasında olan bir sandalye var böyle ve tam böyle ışık vuruyor üzerine. Bunun bir fotoğrafını çekilmiş. Van Gogh öldükten sonra sanırım. Ve ben o fotoğrafı böyle telefonumu gerçekten böyle kaydırırken hani böyle şey düşündüm. Böyle aklımdan bir an ağzımdan şey çıktı. Aa dedim, bu sandalyenin dili olsa da konuşsa dedim. Ve böyle bir aydınlanma yaşadım. Hani Van Gogh onun üzerine oturmuştur, işte Allah bilir ne kadar ağlamıştır, neler düşünmüştür, kendinden nefret etmiştir, pes etmiştir, tekrar devam etme kararı almış. Hani neler neler düşündü o sandalyeye oturarak. Sonra dedim ki evet, eksik parça bir sandalye. Ve sonra ben resimlere sandalye eklemeye başladım ve hikaye artık kafamda tamamen oturmuştu. <laughs> Yani şuydu aslında olay. Hani o sandalyenin nasıl anlatabilirim ki? Hani olay sandalye değil, sadece bir obje olarak değil. Sandalyeye baktığında bu manzaraya karşı sana hissettirdikleri. Sonra şu arkamda gördüğünüz Bu resmi yapmıştım. Ve bu resim tam bitmeden evimin duvarına astım. Ve gelen gidenler oldu. Herkes yorumlar kattı. Ve hep şunu duydum insanlardan. Hani böyle, aa o sandalye aynı beni yansıtıyor. Vallahi kapı aynı beni şey yapıyor. Hani geçsem mi geçmesem. Ve bunları duydukça şunu fark ettim ki evet, ben yapmak istediğim şeyi sanırım başardım. Sanırım doğru yerdeyim. Çünkü benim amacım zaten şuydu. Bir köprü resmi yapmak değil, bir manzara resmi yapmak değil. O taşların üzerindeki, yine buradan göstererek gideyim. O taşların üzerindeki dokular bana hep mevsim geçişlerini, mevsimin kar yağmasını, güneşin vurması, kar, işte yağmur yağması, bunların o taşların, kayalıkların üzerinde bıraktığı etki aslında işte onun üzerindeki dokular. İnsan hayatının gelip geçerken insanın üzerinde bıraktığı o etkiler, zaman kavramı geçerken, hani bir yerden zaman akıp gidiyor ve bu zaman bizim üzerimizde hep bir etki bırakıyor. Ve bunun karşılığında o taşların ağırlığı bizi yer yer yoruyor. Bazen işte dinlenip bir nefes alıyoruz vesaire. Bu da o köprüyü temsil ediyor. Sonra bu sandalyede bütün bu akış olurken, zaman akışı olurken bunların karşısında oturup sana bir dinlenme fırsatı veriyor. Hani bütün o zamana oturduğun yerden bir bakıp hani vay be neler yaşamışım, neler taşımışım sırtımda, ne yükler, ne sorumluluklar, ne duygular vesaire. Hani bütün bu yorgunluğu, insanın yorgunluğunu temsil eden şey de işte o sandalyeydi benim için. Sonra zamanla işte köye falan gittik, gittik geldik ve böyle tarlalarda hep şey görüyordum. Siz de bilirsiniz zaten. Böyle merdivenler tahtadan yapılmış, işte ağaca falan çıkıp meyve toplamak için falan filan. Ve o merdivenler de bana böyle şey hissettirdi yine. Aslında çok basit bir şey. İki tane tahtadan bir araya getirilmiş bir şey. Ama bana şey duygusunu verdi. Hayattaki işte o taşların yontulması, zaman akarken yaşadığımız inişler ve çıkışlar. Ve o inişler ve çıkışlar aslında o malzeme o kadar zayıf ki hani o merdiven ahşap, yani yakabilirsin. İki de hani şöyle yapsan kırılabilecek bir malzemeden çok şey bir şey değil. Çok zayıf bir yer ama işte inişler ve çıkışlar aslında seni bu kadar zayıf yerlerden vurabilir. Bütün bu duygular bir araya geldiğinde dedim ki evet, ben sanırım benim kendi olayımı buldum.
Ve benim aslında bütün bu duyguları, bak dediğim hani nesneler değil, duyguları bir araya getirmem işte bu tarz, bunu gösterdim. Şunu da göstereyim tekrar şurada. Bütün o duyguları bir araya getiren şey, evet artık dedim ki bunun üzerine gideceğim. Sonra renkler, zamanla işte gezip gördüğümüz yerler, özellikle mesela Amerika'da gezdiğimiz o dağlar, taşlar, doğa, bana evet ben toprak tonlarıyım. Hani bu benim renklerim bunlar, benim paletim bu. Çünkü bu renkler yansıtıyor aslında bütün o duyguları. Bana iyi hissettiren bir noktadayım. Çünkü resimde gerçekten bu çok önemli bir şey. Mesela ben yüksek lisansta tablolarımı yaparken gerçekten onu hissediyordum. Hani yapıyorum ama hissedemiyorum. Yani resmi hissedemiyorum. Sırf bir şeyleri bir araya getirdim ve ondan bir resim çıkartmaya çalışıyorum. Sadece boyuyorum. Ama burada gerçekten artık belli bir hisle, belli bir duyguyla resim yaptığımı fark ediyorum. Bunların hepsini bir araya getirdiğimde gerçekten çok gülmüştüm. Çünkü şey geldi aklıma, işte o resim yapmaya ilk başladığımda, aa hocam hepsi işte hep aynı resimleri yap, hepsi birbirine benziyor olayını kendimde de artık o noktaya geldiğimi gördüm ve dedim ki ha evet, demek ki belli bir noktada ben artık birazcık olmuşum. Ayrıca bir şey daha, bana çok çok yardımcı olan bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Özellikle burada yaptığım eskizlerde ilk baştaki bu lekesel, işte bu ne derler, blok halindeki dokuları aslında ben hep kolajla elde ettim. Hani kolaj defterim var ve bu defterde oradan buradan topladığım kağıtlar, renkler hepsini bir araya getiriyordum. Ve oradan yola çıkarak diyordum ki tamam bu renkler güzel, bu kompozisyon güzel, bunu alayım, bunun üzerine çalışayım. Bu eskizler hep öyle ortaya çıktı. Yani aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Resim gerçekten bir ilham işi. Yani bu çok klişe bir şey ama böyle olmazsa gerçekten çok eğreti duruyor. Çünkü sen de hissedemiyorsun. Ve gerçekten hani şey oluyor. Oradan buradan topladığın şeyleri bir araya getirip kopyalayıp yapıştırmışsınız gibi duruyor. Ama eğer kopyalayıp yapıştıracaksanız da bunu görüntü olarak değil de daha çok duygular yönünden yapmaya çalışın. Yani size iyi hissettiren veya size farklı duygular tattıran şeyleri bir araya getirmeye çalışın. Bana buradaki sandalye, merdivenler, taşlar, bu köprüler, buradaki geçitler hep bir şeyleri anımsatıyor ve her baktığımda bana bir şeyler hissettirmeyi başarıyor. Ve bence benim kendi resim serüvenimde Henüz çok şeyim, hani asla oldum diyemiyorum. Hani bazı noktalarda oldum, anlamaya başladım en azından ama daha çok yolun <laughs> başındayım. Yani bu çok çok uzun bir serüven ama şunu söyleyebilirim ki şunu anladım. Ben insanların resimlerime baktığında şunu demesinden hoşlanmıyorum. Yani "Aa, ne kadar iyi benzetmiş, aynı gerçeğine benziyor, of gerçeğinden de güzel olmuş" falan. Benim resimdeki amacım asla bu değil. Benim tam tersi resimdeki amacım her zaman şu: Herkesin bakıp farklı şeyler hissediyor olması. Bakın, görüyor olması değil, hissediyor olması. Ve insanların şunu demesi beni daha çok mutlu eder. Aa, ne güzel düşünülmüş, ne güzel bir araya getirmiş, ne güzel yansıtmış. Bu benim için en önemli kriter. O yüzden her resme başlarken ve her resmi bitirirken hep bunu düşünüyorum. Ne yansıtmaya çalışmıştım ve neyi yansıttım sonuç olarak? Hangi duyguyu vermeye çalışmıştım ve başardım mı? Bu şekilde. Eğer resme başlamışsanız, başındaysanız, ortalarındaysanız, benim gibi karmaşık bir haldeyseniz önereceğim bir diğer şey de şu. Ben bu resimlerin birçoğunu hep arkada, depoda, odada tutuyordum. Ama artık evin her yerine bunları serpiştirdim. Çünkü oturdukça, karşısına baktıkça, gelip gidip gördükçe, farklı açılardan, farklı zamanlara baktıkça hep aklınıza yeni şeyler getiriyor. Hani uzaktan, olayın dışına çıkıp uzaktan bakma şansı veriyor size. Bunu kesinlikle yapın. Ve her gördüğünüz şeye doğrudan sadece şuraya odaklanarak değil, genel çerçevede ben istediğimi elde ettim mi buna bakmaya çalışın. Mesela şu anda ben evet sevdiğim bir aşamadayım. Bunun sonrasında biraz daha eklemek istersem ne eklerim? Bu aralar kuşları çok seviyorum ve bu da şöyle bir şey. Resim aynı yerinde hiç kalamaz. Çünkü resim, sanat insanla birlikte değişen bir şey. Çünkü tamamen duygu temelli bir şey. İnsanla birlikte değiştiği için siz değiştikçe, siz farklı yerlerden ilham aldıkça resminiz de değişecektir. Ama artık belli bir aşamada o sizin özgün tarzınız oturmuştur. Mesela örnek vermem gerekirse ben bu aralar daha önce de bahsettim. Kuşlara çok ilgim var. Kuşlar da benim için böyle farklı şeyler çağrıştırıyor, farklı duygular. O yüzden bundan sonraki resimlerimde büyük ihtimalle bunların üzerine belli yerlerde kuş temalı şeyler eklemeye çalışabilirim.
Böyle böyle belli bir dönem bana farklı şeyler ilham verecektir ve artık bunun üzerine koya koya, buna ekleye ekleye devam edecek. Ve sürekli olarak kendinizi geliştirmeye devam edeceksiniz. Böyle yani çok spontane bir sohbet oldu açıkçası. Bilmiyorum hani ne kadar, çok mu uzun oldu, çok mu sıkıcı oldu ama aralara videolar eklemeye çalışacağım. Böyle ben de bana ilham veren ve resim yolculuğumun baştan sonaki gelişim aşamasını böyle bir videoyla aslında kaydetmek istedim. İlerideki kendim için de. Umarım size de bir yerde ilham vermiştir ve birazcık daha resimlere bakış açınız veya sanata bakış açınız bir yerde değişebilmiştir. Güzel bir video olmuştur <laughs> umarım benim için de. Bu video vlogdan ayrı gelecek. Sadece sohbet videosu olarak. Bu şekilde eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız, bu tarz sohbet, resimle alakalı sohbet videolarını daha fazla çekebilirim. Çünkü resimle alakalı konuşmak benim en sevdiğim şey. Benim için hiç sıkıntı yok yani. Yorumlarda belirtirseniz daha fazla bu tarz içeriklere de yer vermek isterim. Bu şekilde beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Çünkü benim işte bunları çekebilmem için biraz da motivasyona ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.